Yukarıdaki şekle göre enzimlerle ilgili sonuçlardan hangileri çıkarılabilir? Şekli incelediğimiz zaman bir tepkime gerçekleşiyor. Bakın. Okların yönüne dikkat edersek tepkimenin yönü bu bölgeden, bu taraftan dikkat edin, bu tarafa doğru oluyor. Bir tepkime yönü var. Şimdi tepkimeye girip tepkimeden şekli değişmeyen madde hangisi? X girmiş, Y girmiş diyelim ki. X ve Y maddesi. Y maddesi bakın tepkimeden aynen girdiği gibi çıkmış ama X artık bu tarafta yok. Şuna diyelim ki o zaman Z maddesi diyelim. Şimdi bunları değerlendirdiğimiz zaman tepkimeden etkilenmeden çıkan Y maddesi enzim olur. Bakın enzimdir. X maddesi tepkimeye giren olduğuna göre substrattır. Enzimlerin bir tepkimeye soktuğu, bir enzimlerin etkileşime girdiği maddeye substrat diyoruz. Sonuçta tepkime sonucu değişime uğrayarak oluşan maddeye ise ürün adını veriyoruz. Burada Z ile gösterdiğimiz madde de ürün olur. Şimdi verilen bilgileri değerlendirdiğimiz zaman enzimler substratın yüzeyine etki eder. Doğru bir bilgidir. Peki şekilden çıkıyor mu? Elbette. Bakın dikkat edin. X enzimle yüzey uyumu göstermiş burada bakın. Bir yüzey uyumu söz konusu. Bu bilgiyi buradan çıkarabiliyoruz. Enzimlerle substratlar arasında anahtar kilit ilişkisi bulunur. Bu da doğru. Birinci bilgi ile ikinci bilgi bir yönüyle birbirine benziyor. Nasıl ki anahtar ile kilit arasında yüzey ilişkisi söz konusudur. Enzim ile substrat arasında da bir yüzey ilişkisi söz konusudur. Substrat enzimin aktif merkezi ile etkileşime girer. Doğru. Bakın tepkimeye girdiği yer enzimle birleştiği noktadır. Şurasıdır bir yönüyle. Enzimin bu bölgesine, substratla etkileşim gösterdiği bölgesine biz aktif merkez adını veriyoruz. Bu bilgi de doğrudur. Cevabımız bundan dolayı E şıkkı olur. Burada bir deney düzeneği gösterilmiş. Bu deney düzeneği ile yargılardan, ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye bizden doğru bilgiler soruluyor. Şimdi deney düzeneğini incelediğimiz zaman bir bağırsak balon var. Bakın. Bu bağırsak balonun iç kısmında sükroz var. Sükroz dediğimiz madde var. %5 oranda bulunuyor. Dışarıda ise bağırsağın dış kısmında, şu dış ortamda amino asit var. Amino asit ve bunun oranı %2. Şimdi bu durumu değerlendirdiğimiz zaman şunu söyleyebiliriz. Sükroz içeride çok ama sükroz dışarı çıkamaz. Neden? Bir sükroz molekülünün yapısında bakın glikoz var. Bir de fruktoz var. Yani iki tane monosakkaritin birleşmesinden meydana gelmiş büyük bir moleküldür. Her ne kadar içeride yoğunluğu fazla olsa da yoğunluk farkıyla dışarı çıkamaz. Çünkü sükroz bağırsak zarın gözeneklerinden geçemeyecek kadar büyük bir moleküldür. Ancak dışarıda yoğun olan amino asit, dışarıda miktarı fazla olan amino asit küçük bir molekül olduğu için ve yoğunluğu dışarıda fazla olduğu için yoğunluk farkıyla bağırsak balonunun içine geçebilir.
Şimdi verilen bilgileri değerlendirirsek, sükroz yoğunluk farkıyla bağırsak kesenin dışına çıkar. Yanlış. Niye? Çünkü sükroz büyük bir moleküldür. Amino asit miktarı cam kaptaki çözelti azalır. Doğru. Neden? Çünkü bir miktar bağırsağın içerisine yoğunluk farkıyla geçer. Bağırsak kesenin hacmi azalır. Yanlış. Neden? Amino asit bir miktar bağırsağın içerisine girince içeride yoğunluk artar ve bir miktar da bağırsağın içerisine su girer. Böylece bağırsağın hacmi artar. Bu bilgi hatalı olur. Doğrular bizden sorulduğuna göre cevabımız yalnız 2'dir. Virüslerin yapısal birimleriyle ilgili verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Yani bir karakteristik bir virüs düşünürsek, diyelim ki bir bakteriyofaj düşünelim bakın. Dışında protein kılıf vardır. Bir de kuyruk kısmı vardır. Şu kuyruk kısmında, kuyruk bölgesinde bakın burada sindirim enzimleri bulunur. Sindirim enzimlerinin bulunduğu bölgedir. İçeride ise genom vardır. Bu bir bakteriyofaj olduğuna göre diyelim ki doğrusu bu DNA'dır. Bir virüs ya DNA taşır ya da RNA taşır. Dıştaki koruyucu olan yapı ise burası protein yapıda olan kapsittir. Kapsit dediğimiz yapıdır. Şimdi bu bilgileri değerlendirirsek sindirim enzimleri besinlerin sindirimini sağlar. Bu ifade yanlıştır. Sindirim enzimleri konak hücreye tutunduğu zaman virüs konak hücrenin çeper veya zar yapısında delik açarak genomun içeri girmesini sağlar. Besinlerin sindirimini sağlamaz. Kapsit konağı tanır, doğru, çünkü protein yapıdadır ve antijenik özellik gösterir. Konağın zar yapısıyla uyum içerisindedir. Virüsün hangi konak hücreye gireceğini kapsit tanır. Genom kalıtsal özellikleri taşır, doğru. Bir virüsün kendine ait, kendine öz kalıtsal özellikleri genomunda gizlidir. Öyleyse burada hatalı olan bilgi yalnız 2'dir. Mayoz bölünme ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Crossing over olayı mayozun birinci bölünmesinde gerçekleşir. Bu bilgi doğrudur. Birçok kez bu bilgiden bahsetmiştik daha önceki sorularda. Crossing over olayının meydana geldiği evre profaz bir evresidir. Dolayısıyla mayozun birinci bölünmesinde gerçekleşiyor, doğrudur. İkinci bilgi, kromozom sayısı mayozun ikinci bölünmesi sonunda yarıya iner. Şimdi mayoz diploid hücre tarafından gerçekleştirilir. Bu hücreye eşey ana hücresi diyoruz. Bu hücre bölündüğü zaman haploid iki hücre oluşur. Haploid hücre mayozun ikinci bölünmesini gerçekleştirdiği zaman ise her bir hücreden 2, toplamda 4 haploid hücre oluşur. Buna mayoz 1, buna da mayoz 2 dediğimiz zaman bakın kromozom sayısının yarıya indiği evre mayoz 1 sonudur. Mayoz 2 sonunda ise kromozom sayısı değişmez. Bundan dolayı B şıkkı hatalıdır.
Homolog kromozomlar mayoz bölünmenin birincisinde ayrılır. Bu doğru. Mayozun ikinci bölünmesinde ise kardeş kromozomlar ayrılıyor. Mayoz sonucunda 4 hücre oluşur. Şekilde de gözüktüğü gibi doğrudur. Mayoz sonucu oluşan hücreler farklı genlere sahip olabilir. İki sebebi var. Birisi crossing over olayıdır. İkincisi ise kromatitlerin gametlere dağılımıdır. Dolayısıyla bir gamet toplam diploid kromozom yapısının yarısına sahip olduğu için farklı genlere sahip olma olasılığı vardır. Yukarıdaki şekilde X ve Y kromozomların homolog olmayan bölümleri gösterilmiştir. İkinci şekilde ise eşey kromozomları üzerinde genlerle aktarılan bir özelliğin kalıtımı verilmiş. İkinci şekilde gösterilen özellik çekinik olduğuna göre eşey kromozomların hangi bölgeleri üzerindeki genlerle aktarılmış olabilir? Şimdi 3 durum söz konusudur. Birinci durum X'e bağlı olabilir. 1. İkinci durum X ve Y'nin ortak bölgelerinde genlerle taşınabilir. Üçüncü bölüm Y'ye bağlı olarak taşınabilir. Bunları tek tek analiz edelim. Verilen soy ağacını buna göre değerlendirelim. Birinci durum şudur. Şimdi anne bireyde bu özellik ortaya çıkmamış. Birinci soy ağacını birinci bölgeyle yani X'e bağlı olarak taşınabilir mi? Bunu değerlendiriyorum. İkinci geni bilmiyoruz. İkinci X'in durumunu bilmiyoruz. Çekinik ya da homozigot olabilir. Baba kesinlikle baskın gen taşır. Tek X'i var. Dolayısıyla sonuca baktığımız zaman erkek çocukta bu özellik ortaya çıkmış. Peki anneden böyle bir gen gelebilir mi? Gelebilir. Y'yi erkek çocuk babadan, X'i ise anneden alır. Kız çocukları baskın özellikle olabilir mi? Elbette bir tane X A'nın olması yeterlidir büyük A'nın. Diğeri X küçük A olsa bile baskın özellikle olur ki bu çocuğun homozigot baskın olma olasılığı da vardır. Bakın birinci durumun olabilir olduğunu buradan görüyoruz. Peki ikinci durum X ve Y üzerinde homolog bölgede taşınabilir mi? Bunu otozomal kalıtım gibi düşünmemiz gerekir. Yani şöyle düşünürüz. Şöyle düşünüyoruz. 1'e artı koyduk bu arada. Şimdi otozomal düşündüğüm zaman, baktığım zaman birinci soy ağacında anne birey, ilk birey bakın büyük A özelliğini taşıyor. Diğer geni bilmiyorum. Baba büyük A özelliğini taşıyor. İkincisini bilmiyorum. Çocuklar olmuş. Şu küçük A küçük A bakın taralı. Diğeri büyük A özelliğinde. Olabilir mi? Elbette şu genlerden biri anneden, biri babadan gelebilir. Bu birey de büyük A büyük A veya büyük A küçük A olabilir. Bakın bu da ikinci durumdur. Demek ki ikinci durumda da olabiliyor. Peki Y kromozomuna bağlı olarak taşınabilir mi? Y kromozomuna bağlı olarak taşınma durumuna baktığımızda bu özellik erkek birey soy ağacı üzerinde değerlendiriyorum. Y kromozomu babasından alır. Peki böyle bir Y kromozomu babada var mı? Yok. Baba çünkü taralı değil. Üzerinde bu yok. Yani böyle bir şey bu durumda söz konusu olamaz. Üçüncü durum geçersiz. Cevabımız bundan dolayı 1 ve 2 olmalıdır.
Bir besin zincirine su kaynağı ile karışan toksik bir madde üreticiler üzerinden giriş yaparak en üst seviyeye kadar, besin zincirinin en son noktasına kadar çıkabilir. Şunu da söyleyebiliriz. Suda bulunan toksik bir madde besin zincirinin her basamağından da giriş yapabilir. Aynı zamanda bu da söz konusudur. Şimdi bu verilen durumu değerlendirecek olursak, bakın besin piramidi üzerinde veya besin zinciri üzerinde şöyle düşündüğümüz zaman aşağıdan yukarı doğru çıktıkça toksik madde birikimi artar. Çünkü dokularda biriken toksik maddeler suda çözünmediği için çoğunlukla vücutta birikiyor ve dışarı atılamıyor. Bundan dolayı en fazla besin zincirinin en üst noktasındaki canlılarda, en az ise besin zincirinin veya besin piramidinin tabanındaki canlılarda birikeceği söylenebilir. En fazla bu nokta, en fazla burası, en az ise bu noktadır. Peki besin piramidinin veya besin zincirinin tabanında kim var? Olay nereden başlıyor? Bakın üreticiden, yani bitkiden başlıyor. Dolayısıyla cevabımız burada A şıkkıdır.